Kanun Esası'nın Türk tarihi açısından, Osmanlı tarihi açısından önemi nedir? Kanun Esası Türk tarihinin ilk anayasası olmuş. Yani şu ifadeyi biraz farklı bir şekilde söyleyelim. Kanun Esası Osmanlı tarihinin ilk anayasası. Evet, Kanun Esası Türk tarihinin ilk anayasası. Yani Türklerdeki ilk anayasayı hazırlayan devlet Osmanlı Devleti 1876 Kanun Esası. Mebuslar Meclisi açılarak halk ilk kez padişahın yanında yönetime katılmış. Ama burada şu bilgiyi bilelim arkadaşlar. Yönetime sadece kim katılmıştır? Erkekler katılmıştır. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı Osmanlı Devleti döneminde verilmemiştir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı Cumhuriyet döneminde 1930'da, 1933'te ve 1934'te yapılan düzenlemelerle verilmiştir. Osmanlı Devleti'nde de sadece erkeklere oy kullanma hakkı verilmiştir. 1877, 1878, 93 Harbi sırasında 2. Abdülhamit anayasaya dayanarak meşruti yönetime, anayasal yönetime son vermiştir. Abdülhamit meclisi kapatırken neye dayanmıştır? Kanun Esası'nın kendisine verdiği yetkiye dayanmıştır arkadaşlar. Çünkü Kanun Esası meclisi açma ve kapama yetkisini kime vermişti? Padişaha vermişti. Dolayısıyla padişah Kanun Esası'ya dayanarak meclisi kapatmıştır. Abdülhamid'in meclisi kapatmasında birinci Meşrutiyet döneminde oluşturulan meclisteki etnik yapıda etkili olmuştur. Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için birinci mecliste fazla sayıda gayrimüslim milletvekili olması meclisin çalışmasını olumsuz etkilemiş. Bu durumda Abdülhamit'in meclisi kapatması üzerinde etkili olmuştur. Burada şu bilgiyi de verelim arkadaşlar. Abdülhamit sadece meclisi kapatmamıştır. Anayasal yönetime de son vermiştir. Yani meclis kapatılmış, kanun esası askıya alınmış. Abdülhamit dönemindeki en önemli gelişmelerden bir tanesi Medeni Kanun hazırlanmasıdır. Osmanlı Medeni Kanunu'nun adı nedir? Mecelle'dir. Mecelle kim tarafından hazırlanmıştır arkadaşlar? Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanmıştır. Mecelle'nin Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlandığını kesinlikle bilelim. Hanefi mezhebi baz alınarak hazırlanıyor Mecelle. 1878'de uygulamaya konulmuş ve 1926'da İsviçre Medeni Kanunu'nun Türk Medeni Kanunu olarak uyarlanmasıyla da Mecelle yürürlükten kaldırılmıştır. 1878 ifadesini kullandım arkadaşlar ama şu bilgiyi de verelim. Bazı tarih kitapları Mecelle'nin yürürlüğe konulduğu tarih olarak 1876'yı da kabul etmektedir. İster 1876 olsun, ister 1878 olsun, Mecelle hangi padişah dönemi gelişmesidir? 2. Abdülhamit dönemi gelişmesidir. Yani Meşrutiyet dönemi gelişmesidir arkadaşlar. Bu bilgiyi de bilelim.
Aşağıdakilerden hangisinin ilanıyla Meclis-i Mebusan'da Hristiyan halkın temsil edilmesi sağlanmış? Halkın mecliste temsil edilmesi hangi olayla sağlanıyor? Kanun Esası'nın ilanı, yani birinci Meşrutiyet'in ilanıyla sağlanıyor. Dolayısıyla sorumuzda doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar. Kolay, basit bir soru ama arkadaşlar temel bilgileri kesinlikle bilelim. Tanzimat Fermanı ne getirdi? Islahat Fermanı ne getirdi? Kanun Esası ne getirdi? Kanun Esası ne demek? Meşrutiyet ne demek? Bu temel bilgileri bilirsek bu tarz soruları çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Buradaki Halepe Fermanı belki zihninizi kurcalamıştır. Halepe Fermanı da 2. Abdülhamit döneminde Girit Rumları için hazırlanmış bir fermandır. Burada Osmanlı Padişahı yani Osmanlı Devleti Giritli Rumlara bir takım ayrıcalıklar vermiştir. Halepe Fermanı Girit Rumları için hazırlanan ayrıcalıklardan oluşmaktadır. Yine 2. Abdülhamit dönemi gelişmesidir. Seçeneklerde kullanılabilir. Yeri gelmişken de kısaca bilgi vermiş olduk arkadaşlar. 2. Abdülhamit Han dönemi gelişmelerine devam ediyoruz arkadaşlar. Duyunu Umumiye İdaresi'nin yani Genel Borçlar İdaresi'nin kurulmasına geldik. Osmanlı Devleti ilk kez ne zaman dış borç almıştı arkadaşlar? Osmanlı Devleti ilk kez Kırım Savaşı'nda 1853-1856 Kırım Savaşı'nda yani Rusya ile yapılan savaşta ilk kez İngiltere'den dış borç almıştı. Daha sonraki süreçte bu dış borçlar artarak devam etmiş ve devlet 2. Abdülhamit dönemine gelindiğinde artık bu dış borçları ödeyemez hale gelmiştir. Yani Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulmasında ne etkili olmuştur? Avrupalı devletlerden alınan dış borçların ödenemez hale gelmesi Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulmasında etkili olmuştur. Hicri takvime göre Muharrem ayında yayımlandığı için Muharrem Kararnamesi ile Duyunu Umumiye İdaresi kurulmuştur. Evet, az önceki soruda geçen Halepe Fermanı ifadesi de olduğu gibi Muharrem Kararnamesi kavramının da ne manaya geldiğini bilin. Muharrem Kararnamesi neyin kurulmasında etkili olmuş? Duyunu Umumiye İdaresi yani Genel Borçlar İdaresi'nin kurulması üzerinde etkili olmuştur. Ve Duyunu Umumiye İdaresi ile Osmanlı Devleti'nin bir takım vergi gelirlerine el konulmuş. Sistem nasıl işliyor? Devletin vergi gelirleri bu kuruma geliyor. Alacaklı devletler kendi alacaklarını tahsil ettikten sonra kalan kısmı Osmanlı Devleti'nin hazinesine gidiyor. Bu neyin göstergesidir? Bu Osmanlı maliyesinin iflas ettiğinin göstergesidir. Yine 2. Abdülhamit dönemi gelişmesi. Duyun Umumi İdaresi ile ilgili ÖSYM'in sormuş olduğu iki tane soru var arkadaşlar. Birlikte çözelim.
Duyun Umumi İdaresi aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde kurulmuş? Evet, ÖSYM zaman zaman doğrudan padişah sorusu sorabilmektedir. Duyun Umumiye hangi padişah döneminde kurulmuş? 2. Abdülhamit döneminde. Bu sorunun farklı versiyonları yazılabilir. Tanzimat Fermanı hangi dönemde ilan edilmiş? Islahat Fermanı hangi dönemde ilan edilmiş? Kanun Esası hangi dönemde ilan edilmiş? Parlamenter yönetime hangi dönemde geçilmiş tarzı sorular yazılabileceği için padişahların isimleri ve o dönemde yapılan faaliyetleri de kısaca bilelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Duyunu Umumiye İdaresi'nin kurulması aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Duyunu Umumiye İdaresi, Genel Borçlar İdaresi demek arkadaşlar. Bunu bilirseniz bile soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Genel Borçlar İdaresi niçin kurulmuş? Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlerden almış olduğu dış borçları ödeyememesinin bir sonucudur. Yani sorumuzda doğru cevap D seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarını ödeyemez duruma gelmesinin bir sonucu olarak Duyunu Umumi İdaresi kurulmuştur. Birinci Meşrutiyet dönemi 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nın sonucunda Abdülhamit tarafından meclisin ve anayasanın askıya alınmasıyla sonuçlanmış ve Osmanlı Devleti'nde bazı tarih kitaplarında yer aldığı gibi istibdat dönemi denilen dönem başlamış. İstibdat dönemi çok fazla kullanılmaz ama arkadaşlar istibdat döneminin Birinci Meşrutiyet'in sona erdirilmesiyle ikinci Meşrutiyet'in ilanına kadar geçen süre olduğunu bilin. Yani Abdülhamit dönemin için kullanılan bir kavramdır. Baskıcı yönetim manasında kullanılır istibdat dönemi. İkinci Meşrutiyet'in ilanında ne etkili olmuştur? İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin faaliyetleri etkili olmuştur. Birinci Meşrutiyet'in ilanında ne etkiliydi? Genç Osmanlılar Cemiyeti'nin çalışmaları etkiliydi. İkinci Meşrutiyet'in ilanında ise İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin çalışmaları etkili olmuştur. İttihat ve Terakki Cemiyeti 1889 tarihinde İttihat-ı Osmaniye Cemiyeti olarak kurulmuş, gizli bir cemiyet olarak kurulmuş. Mustafa Kemal Atatürk de ilk yıllarında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin içerisinde yer almıştır. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'dı arkadaşlar. Mustafa Kemal Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş ve bu cemiyeti ne ile birleştirmiş? İttihat ve Terakki Cemiyeti ile birleştirmiş. Fakat ilerleyen süreçte İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin orduyu siyasete karıştırmasından dolayı Mustafa Kemal İttihat ve Terakki ile yollarını ayırmıştır. Bu cemiyet mensubu subayların meşrutiyeti ilanı için isyan başlatmalarıyla Abdülhamit ikinci kez meşrutiyeti ilan etmek zorunda kalmıştır.
Resneli Niyazi, Enver Paşa gibi Osmanlı subayları emrindeki askeri birlikleri alarak dağa çıkmışlar, isyan etmişler. Resneli Niyazi ve Enver Bey'in başlatmış olduğu bu isyanların sonucu olarak Meşrutiyet ikinci kez ilan edilmiş. Enver Bey'in ve Resneli Niyazi'nin bu isyanları tarih kitaplarına hürriyet taburları olarak geçmiştir. Dolayısıyla sorularda şu şekilde bir soru da gelebilir arkadaşlar. Meşrutiyet'in ikinci kez ilanında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Seçeneklerden muhtemelen İttihat Terakki Cemiyeti'ni arayacağız ama yoksa muhtemelen cevap hürriyet taburları olacaktır. İşte bu isyancı birlikler için hürriyet taburları ifadesi kullanılmıştır. Bu gelişme üzerine, yani Osmanlı subayların isyan etmesi üzerine 24 Temmuz 1908 tarihinde 2. Abdülhamit meclisi yeniden açmış, yani meşrutiyet ikinci kez ilan edilmiştir. İkinci Meşrutiyet döneminde Osmanlı Meclisi'ndeki üyelerin etnik dağılımı verilmiş arkadaşlar. Türk 147 tane, Arap 60 tane, Arnavut 27 tane, Rum milletvekili 26 tane, Ermeni 14 tane, Musevi 4 tane, Slav 10 tane. Bu neyin bir sonucudur? Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapıya sahip olmasının bir sonucudur arkadaşlar. Meşrutiyet'in ilan edilmesine karşı bir kitle de var Osmanlı Devleti'nde ve İstanbul'da Ayasofya Camii'nde Cuma namazı çıkışı, İttihad-ı Muhammediye Fırkası'nın önderliğinde, Derviş Vahdeti'nin önderliğinde bir isyan başlatılmış. 31 Mart isyanı olarak tarih kitaplarına geçmiştir. Fakat 31 Mart isyanı şu özelliğini kesinlikle bilin. 31 Mart isyanı yenilik taraftarı bir isyan mı yoksa yenilik karşıtı bir isyan mıdır? Yenilik karşıtı bir isyandır. Meşruti idareye son verme amacıyla çıkan bir isyandır. Derviş Vahdeti liderliğinde İstanbul'da başlayan medrese ve ulema kökenli kişilerin de katıldığı bir isyandır. Bu isyanı bastırmak amacıyla Selanik'ten Hareket Ordusu gelmiştir. Hareket Ordusu'nun içerisinde çok tanıdık bir isim vardır arkadaşlar. Kimdir? Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal de Hareket Ordusu içerisinde görev almış. Hareket Ordusu ile birlikte İstanbul'a gelerek isyanın bastırılmasında etkili olmuştur. İsyanı kim bastırdı? Hareket Ordusu bastırdı. Sonuç, ordu rejimi korudu, ordu yenilikleri korudu şeklinde de yorum yapılabiliriz. Ve Osmanlı tarihinde rejime karşı çıkan tek isyan bu şekilde Hareket Ordusu'nun çalışmalarıyla bastırılmıştır. 31 Mart olayından sonra isyanda rolü olduğu gerekçesiyle 2. Abdülhamit Han tahttan indirilmiş, yerine 5. Mehmet Reşat Sultan ilan edilmiştir. Abdülhamid'in tahttan indirilmesinde ve 5. Mehmet Reşat'ın tahta çıkmasında meclisin etkili olduğunu da bilelim arkadaşlar.
31 Mart isyanından sonra Abdülhamit tahttan indirilmiş, 5. Mehmet Reşat Sultan yapılmış ve anayasada bir takım değişiklikler yapılmıştır. Bu değişiklikler 1909 değişiklikleri olarak tarih kitabında yer edilmiştir. Birinci Meşrutiyet'in temel özelliği neydi arkadaşlar? Padişahın güçlü olması. İkinci Meşrutiyet'te ise işte bu padişahın yetkileri alınmış, meclis güçlü hale getirilmek istenmiştir. Bu değişikliklere kısaca değinelim. Hükümet birinci Meşrutiyet döneminde padişaha karşı sorumluydu. Artık meclise karşı sorumlu hale getirilmiş. Dolayısıyla en önemli değişimlerden bir tanesi bu. Birinci Meşrutiyet döneminde padişah ön plandayken şimdi meclis ön plana çıkmış. Yani ulusal irade ön plana çıkmıştır. Meclisi açma, kapama yetkisi, sürgüne gönderme yetkisi padişaha aitti. Padişahın bu yetkileri elinden alınmıştır. Padişahın meclisi açma kapama yetkisinin alındığını zaten az önce söyledik. Basına özgürlük verilmiş, sansür kaldırılmış. Sansür basına uygulanan bir tür yaptırım baskıdır. İkinci Meşrutiyet döneminde basına uygulanan sansür kaldırılmıştır. Hükümet üyelerini sadrazam seçmeye başlamışlar arkadaşlar. Bu da sadrazamın hükümet üzerindeki etkinliğinin artması üzerinde etkili olmuştur. Antlaşmaları artık meclis onaylamaya başlamıştır. İkinci Meşrutiyet döneminde padişahın yetkileri kısıtlanırken meclisin yetkilerinin arttırıldığını zaten görüyoruz. İkinci Meşrutiyet döneminin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu dönemde çok partili yaşama geçilmesidir. Yani çok partili yaşam Cumhuriyet döneminin bir özelliği değil arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde de 2. Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki Fırkası'na olan muhalefetten dolayı bir takım partiler kurulmuş ve çok partili yaşama geçilmiştir. Bu dönemde hangi partiler kurulmuş? Ahrar Fırkası, İttihad-ı Muhammediye Fırkası, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası gibi partiler kurulmuş. Bu partiler içerisinde biz en çok İttihat ve Terakki Fırkası'yla Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nı göreceğiz. İttihat ve Terakki'nin karşısında genelde hep Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın yer aldığını göreceğiz arkadaşlar.